Selam cocuk adamlar. Bugün tarla yapacağız. Ondan önce set dizelim. Şimdi daha iyi. Şimdi tohum toplamam lazım. Ama ondan önce videoya attın mı? Atıysan devam edelim. Son yarım saatimi tohum toplayarak geçirdim. Ve her abonem için çiçek dikeceğim. Şu an 53 çiçek var, abone ol ve senin içinde bir çiçek koyayım. Geldim. Bir kova, su kovası ve son olarak bir elmas çapa. Video bu kadar da abone olursanız sizin için dünyama çiçek dikeceğim. Bay bay.